Olayı kısaca özetliyorum. Bugünün tek videosu bu olmayacak bu arada. Çünkü ben bu tarz olaylara genelde gündem değil de gündemcik diyorum. Yani her ne kadar tüm ülke bu konuları konuşuyor olsa da bence konuşulması gereken onca ciddi konu arasında kimin pudra şekeri çekip çekmediği konusu yani bu ülkede en fazla mini gündem olabilir. Ama merak ediyorsunuz tabii ki, yani sonuç olarak gündemde bayağı bir kaldı bu konu. O yüzden de sizlere konuyu kısaca bir aktarayım. Yaklaşık 6 aydır Türkiye'de ünlülere yönelik uyuşturucu madde operasyonu düzenleniyor. İlla ki denk gelmişsinizdir. Bu soruşturmalar neticesinde birçok ünlü oyuncusundan tut futbolcusuna, futbolcusundan influencerlarına kadar birçok ünlü isim gözaltına alındı. Bazıları tutuklanırken bazıları da ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Kim neye göre tutuklandı, kim neye göre serbest bırakıldı burasını ben de bilmiyorum. Ancak benim dikkatimi çeken şey şu. Bu soruşturmalardan sonra mesela birçok masum ismin de adı kirlenmiş oldu. Sonuçta yurdum insanını bilirsiniz. X adındaki kişi uyuşturucu madde kullanımı şüphesiyle gözaltına alındı diye bir haber yapıldığı zaman hemen yorumlara atlarlar. Belliydi zaten diye. Halbuki ulan adam daha kullanmış mı kullanmamış mı bu bilinmiyor ki, yani sadece ifadesini almak için gözaltına almışlar. Ama kimsenin umurunda değil tabi. İsmin yanında uyuşturucu tabiri kullanılıyorsa eğer vardır bir fırıldak deyip geçiyor insanlar. Adamların sonradan kullanmadığı tespit edilse bile maalesef ki kariyerleri boyunca bu leke ömür boyu onlarla birlikte kalıyor. Şimdi ise bu soruşturmaların çoğu ünlü oyuncular veya şarkıcılara değil de daha çok YouTuber'lara ve yayıncılara yönelik yapılmaya başlandı. Bu yeni soruşturmada gözaltına alınan isimler ise şunlar: Hasan Can Kaya, Reynmen, Çakal, Mert Eren Bülbül, Sıla Dündar, Burak Güngör, Ahmetcan Dündar, Berkcan Güven ve Charmquell. Birkaç isim daha vardır muhtemelen ama benim şimdilik gördüklerim bunlar. Bazı ünlü isimler ise şu anda yurt dışında olduklarından dolayı yakalama kararıyla karşı karşıyalar. Bu isimlerin listesi ise şöyle: Enes Batur, Barış Murat Yağcı, Ece Naz Üçer, Kemal Can Parlak, Çağrı Taner, Turgut Ekim, Barbaros Dikmen, Yaren Alaca ve Nisa Bölükbaşı. Ha bu arada ben bu videoyu yaparken bazı isimler salınmış, bilginiz olsun yani, buraya da bir dipnot olarak düşeyim. Yurt dışında olan isimlerden biri olan kendine müzisyen yani Kemal Can Parlak'tan da konuya ilişkin bir açıklama geldi. Verilen gözaltı kararını sosyal medyadan öğrendiğini ve işlerini bitirdikten sonra ifade vermek üzere ülkesine döneceğini açıkladı. Benzer bir açıklama Enes Batur'dan da geldi bu arada. Ki bu yakalama kararlarını sosyal medyadan öğrenme konusu üzerine de birazdan konuşacağız zaten. Çünkü benim aklımın almadığı bazı şeyler var bu noktada. Tabii ki birçok isim de aynı anda yurt dışına gitmiş olmalarından dolayı bazı insanlar bu kişilerin bilerek yurt dışına kaçtığını ve uzun bir süre dönmeyeceklerini de düşünüyor. Ancak bana soracak olursanız en azından birçoğu için bence bu durum geçerli değil. Çünkü adamların yurt dışı seyahatleri zaten çok daha öncesinden planlanmış. Ama tabii yine de kesin konuşmayacağım yani bu konuda şimdi, ne olur ne olmaz. Onun dışında insanların anlamadığı bir şey var, o da şu. Bir insanın gözaltına alınması Veya biri hakkında yakalama kararı çıkarılması demek o kişilerin suçlu olduğu anlamına gelmez. Ulan öyle bir şey olsaydı zaten en başta benim sicilim kabarık olurdu. Ancak hakkımda yüzlerce kez yakalama kararı çıkarılmış olmasına rağmen sicilim hiçbir zaman kirlenmedi. Tek bir konudan bile ceza almadım bu zamana kadar. Yakalama kararı niçin çıkarılır? Kişinin ifadesinin alınması için çıkarılır. Ki bazı durumlarda ortada bir şüphe olmasa bile devlet sadece bir ihbar üzerine bile yakalama kararı çıkarabilir. Yani emin olun bu şüpheli oldukları anlamına da gelmez aslında. Buradaki tek amaç kişinin ifadesini almak. Bu kadar. Onun dışında gözaltı kararını da geçtim. Bir insanın tutuklanması bile suçlu olduğunu göstermez. Belki bazılarınız şaşıracak bu söylediğime ama evet, gerçekten de böyle. Çünkü hakim bazen delil karartma veya kaçma şüphesi nedeniyle insanları tutuklama yetkisine de sahip. Ancak bu o kişinin suçlu olduğu anlamına gelmiyor. Yani evet, suçsuz yere hapis yatmak demek oluyor bu. Kişinin suçlu olduğu ancak ve ancak mahkeme tarafından kesin bir karar verildiği zaman kesinleşir. Yani kişi hükümlü olduğu zaman suçlu sayılır, hapse girdiği zaman değil. Bir kişinin hükümlü olması için de zaten bunun yerel mahkemesi var, istinafı var, yargıtayı var. Yani bu iş uzadıkça uzar, öyle söyleyeyim. Ki bu madde kullanımı kısmında da zaten işler birazcık karışık. Çünkü yurt dışında mesela belli bir dozda madde kullanımı serbest iken Türkiye'de bu yasaktır. Ancak bu kişiler mesela bu maddeleri yurt dışında izin verilen dozda tüketmişlerse eğer o zaman yine de suçlu sayılıyorlar mı? Ondan emin değilim. Normalde sayılmıyor olmaları lazım ama burası Türkiye tabii. Ha buradan da umarım ya sen onları mı savunuyorsun diyen Denyo'nun teki çıkmaz. Çünkü madde kullanan her kim olursa olsun benim gözümde bu aşağılık bir harekettir ve o kişinin kesinlikle kendisine saygısı yoktur. Kendisine saygısı olmayan birine ben de saygı duymam. Gelip de bana şu kişi için de mi böyle düşünürsün falan demeyin. Evet, herkes için aynısını düşünürüm. Yakın çevremden olsa bile kullanan kişiyle hem aram açılır hem de eski gözle bakamam. Özünde belki çok iyi bir insan olsa bile bunu yapamam. Üzgünüm. Çünkü insan en başta kendi sağlığına önem vermeli. Kendisine bile saygısı olmayan birinden bana saygı göstermesini nasıl bekleyebilirim yani? Neyse, gelelim bir diğer konuya. Az önce de dediğim gibi bazı isimler soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Bazı isimler hakkında ise yakalama kararı çıkarıldı. Ve bu yakalama kararlarını haber sayfaları tek tek paylaştı. Ki benim anlamadığım kısım da burası zaten. Yahu bu haber sayfaları gizli tutulması gereken bu yakalama kararlarını nereden öğreniyorlar abi? Yani mesela benim hakkımda şu an bile bir yakalama kararı varsa eğer ben bunu yakalanmadan öğrenemem. Çünkü yakalama kararları genel olarak gizli tutulur. Neden? Çünkü şüpheli kişi yakalama kararı olduğunu öğrenirse eğer kaçmak isteyebilir veya delil karartmaya çalışabilir. Ve bu nedenle de yakalama kararları gizli tutulmalıdır. Adı üstünde zaten yakalama kararı, yani kişiyi gördün mü yakalayacaksın demek bu. Ama çok enteresandır ki şahıslar kendileri hakkında çıkarılan yakalama kararını sosyal medyadan öğrenebiliyorlar. Yani buradan da anlıyoruz ki devletin buradaki amacı bana soracak olursanız sadece gündemi meşgul etmek. Ve bunun için de muhtemelen özellikle muhalif olan isimleri seçiyorlar ki daha da fazla yankı uyandırsın. Çünkü abi madem bu maddeyle mücadele etmek istiyorsunuz o zaman bunun reklamını niçin yapıyorsunuz? Soruşturma dediğiniz şey gizli tutulur.
Adı üstünde soruşturma, yani daha soruşturma aşamasında bu dosya. Ama bizim devlet ne yapıyor? Kalkıp bunun boy boy reklamını yapıyor ve haber sayfalarıyla birlikte de bunun yayılmasını sağlıyor. Saçma. Gerçekten saçma, yani elde tutulabilir hiçbir yanı yok. Mesela bunu niye yaparsın ki abi? Düşünsene, bakın Mehmet adında biri var diyelim ve bu kişinin suçlu olduğundan şüpheleniyoruz. Bu yüzden de adama diyoruz ki bak Mehmet, eğer Türkiye'ye gelirsen seni yakalayacağız, haberin olsun. Bu adam salak mı sizce? Bunu duyduktan sonra eğer gerçekten suçluysa bir daha ülkeye gelir mi? Yani en azından delilleri karartmadan önce hiçbir şekilde gelmez. O yüzden de yakalama kararlarını herkese açık bir şekilde paylaşmak doğru değil. Yani buradan da anlıyoruz ki amaç gerçekten de gündemi meşgul etmek. Başka hiçbir şey değil yani. Bunun için de kim bilir daha kaç kişinin ismini kullanacaklar yani. Hayırlısı bakalım, ne diyeyim. Kim suçlu kim değil şu an için bilmiyoruz dediğim gibi. Ancak suçluların yanında masum insanların da reklam malzemesi olması yani üzücü. Ne diyebilirim ki? Böyle bir saçmalık, böyle bir acemilik asla kabul edilemez. Rezillik. Bir de şey de çok komik mesela, yani bu konuda bir tek ünlülerle uğraşınca ne oluyor mesela? Bakın ünlülerle hiç uğraşmasınlar demiyorum. Sadece ünlülerle uğraşınca ne oluyor? Demek istediğim şey bu. Ve sonuçta asıl ticareti döndüren kişiler belli ki bu insanlar değil. Yani bu insanlar olsaydı zaten soruşturmayı bu kadar açık bir şekilde paylaşamazlardı. Ya adamlar yakalama kararını bile paylaştılar. Ben daha ne diyebilirim ki? Bakın yurt dışındakiler, eğer Türkiye'ye gelirseniz sizi yakalayacağız ha, haberin olsun. Ah devletim, canım devletim. Ne de güzel mücadele ediyorsun öyle maddeyle. Helal olsun valla. Şapka çıkarılır buna. Neyse, benim diyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.